Camilerimizde yapılmış olan hatalardan birisi de imamdan önce cemaatin hareket etmesi. İmamdan önce sağımızda solumuzdaki insanların sık sık böyle yaptıklarına şahitlik ediyoruz. İşte Peygamber Efendimiz'den şiddetli bir uyarı. Resulullah buyurdu ki sizden biriniz imamdan önce başını ruku ve secdeden kaldırdığı zaman başını Allahu Teala'nın merkep başına ve suretini de merkep suretine çevirmesinden korkmuyor mu diye şiddetli bir ifade kullandı. Şimdi değerli kardeşlerim, bu hadisi açıklayan şarihlerimiz şöyle söylüyorlar. Diyorlar ki gerçekte eşek sureti, suretine ya da başını eşek başına çevirdiği vuku bulmamıştır. Böyle bir şey yoktur. Burada kastedilen bir, Allah-u Teala'nın gücü kudreti vardır, çevirebilir. İkincisi ise mecazi olarak. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, imamdan önce başımızı kaldırmayacağız.